Şimdi bakın, Allah'ın kitabı Celle Celaluhu. İnsan hayretle bakıyor, düşünüyor da böyle içler acısı bir durum. Kütüphanelerce kitap. Adam çıkıyor diyor ki ben 100 kitap okudum, 200 kitap okudum, 500 kitap okudum. Günde bir kitabı hatmeder bitiririm vesaire. Okuyor okuyor bir sürü kitap ama Kur'an-ı Kerim'i böyle hakkıyla okuyup da anlayayım derdine düşmeyebiliyor. Hiç eline Kur'an'ı almayan da var. Alıp da bir mealisten okuyup Kur'an'ı anladığını sanan da var. Ya bütün kitapları yazan bir fanidir. Kur'an-ı Kerim'i yazan baki ve ebedi olan Allah. Onun kelamı o. O kelama hiç gitmemiş ya. Okuyum dememiş, dinleyim dememiş, anlayayım dememiş. O şekilde bırakılmış gitmiş. Şeyh Efendi Hazretleri de buyuruyor, mektebimiz vardı, medresemiz vardı. Kapattılar, mektep yerine okul açacağız dediler. Okul açtın, hani medresenin yerine ne açtın? Medresenin yeri boş. İlahiyatlar okulun içerisinde de ilahiyat var dedi. İlahiyatın içerisinde bakıyorsun sapıklıktan. Ya <laughs> evrimin İslam'da olabileceğine inanan saçma sapan yapılar var. Böyle Kur'an-ı Kerim içerisinde insan kelamı olduğunu düşünen saçma sapan yapılar var. Bunlar ilahiyattan çıkıyor. Ama neticede zaten ilahiyat medresenin verdiğini veremiyor ki. Medreseleri kapattın. Kapattıktan sonra saçma sapan bir tarih uydurdular, okutuyorlar. Bak bugün o Mustafa Armağan diye birisi var, tarihçi, bayağı güzel şeyler yayınlıyor o da. Diyorlar ki Sultan Vahidüddin tacı tahtı bırakıp kaçtı diyor. Ya diyor sen saltanatı lağvetmişsin zaten, onu oradan alıp şuraya getirmişsin diyor. Nasıl tacı tahtı bırakıp kaçtı? Zaten mübarek buradan gitmeden önce saltanat kaldırılmış. Padişahlık kaldırılmış. Saltanat tacını bıraktı, korkudan kaçtı. Böyle anlatılıyor. Sen zaten padişahlığı o buradayken kaldırmışsın. Neyine kaçacak adam? Velhasıl yalan tarihle birlikte bize öğretildi işte öyle şeyler, saçma sapan şeyler. Ondan sonra medreseler kapatıldı. Doğru dürüst Allah'ı öğreten, kitabı öğreten, Kur'an'ı öğreten kalmadı. Cahil bir topluluk. Cahil yap ki ne atarsan önüne yutsun ve yesin. Yalan mı, değil mi, doğru mu, değil mi araştırmasın. Şimdi tarihi bütün bilgileri yutmuş bu insanlar. Ondan sonra bir de bunun üzerine Peygamber Zişan hadis-i şeriflerini anlatıyorsun. Sahih mi değil mi diyor. <laughs> Ya sahih kabul edilen bir hadis kitabından onu anlatıyorsun. Sahih mi değil mi diye öğrenmiş. Ama ona öğretilen bir dergi, bir kitap, bir saçma sapan tarih oyunu, onu anlatıyorlar. Kimse sormuyor. Sahih mi bu tarih? Kim yazmış bu tarihi? Şu ana kadar okulda okuyanlara soruyorum. Okuduğunuz okuldaki o tarihi kim yazdı diye sordunuz mu? Çok nadirdir yani. Çok nadirdir. Bu tarih sahih mi? Kim yazdı bunu?
Kim söylüyor bunu? Hususen Cumhuriyet dönemini yani. Kim anlatıyor? Yok. <laughs> Başkalarına yazdırmışlar. O şöyle yazarsın, böyle yazarsın. Onu bizlere okutturmuşlar. Neticede diyor çoğu insanlar da Şam'a falan kaçtılar ki tedrisat yapabilsin, devam etsinler diye diyor Şeyh Efendi Hazretleri. Çokları da işte gizli saklı okuyabilen okudu, öğrenebilen öğrendi, devam edebilen devam ettiği kadar etti. Neticede öğretilende hayır yok. İnsanı bir yere getirmiyor, cahillikten kurtarmıyor. Çünkü Allah'ı öğretmiyor, Kur'an'ı öğretmiyor okullar. Edepsiz, terbiyesiz bir yaşam. Tabii ilk etapta edepli bir toplum, Kur'anlı bir toplumun evlatlarıydı o. Orada bir Kur'an'ın nuru var. O da birden kalkmıyor insandan. Onun için ilk kuruluşta her şey süt liman zannediyorlar. Hayır, sen bir nizam kuruyorsun ya. Bu nizam bugünün çocukları ölecek. Bunların torunlarında senin kurduğun nizam aslında hakikiyle kendini gösterecek. Çünkü üstten gelen torunda ya da torunun evladında kesilir yani. Şu anki nizam tam da o nizam yani. Kurulan nizam. Edepsiz, hayasız bir öğretim. Neticede oraya gelelim ki kalpteki hoşnutluğu Allah inancıyla sağlayabiliriz. Allah'ı unutmayı hoş gördü, gösterdi herkes. Allah'a saygısızlık, peygambere saygı geldi, geldi, geldi. Anne babayı tanımaz bir hale geldi. E kim umursar onu? Rabbini tanımadı çocuğun umursamadın. Peygamberini tanımadığı çocuğun umursamadın. Yarın seni tanımadığı zaman oturup vurunuyorsun, ağlıyorsun, dövünüyorsun. E biz niye umursayalım bunu? Rabbini tanımazken umursamayan sensin. Senden daha kıymetli değil mi Rabbin? Peygamberi senden daha kıymetli değil mi? Bunları unuturken evladın hiç dert etmedin. Sana saygısız olunca uf ne büyük dert oldu.